Sonra işte tıra çarpmamak için fren yaptım. Sonrası da malum işte.
Anladım, geçmiş olsun.
Sağ olun. Cahide'yi bulabildiniz mi?
Henüz değil. Arama kurtarma ekipleri çalışmaya devam ediyor.
Sağ ol.
Amca, iyisin değil mi? Ay çok şükür.
İyiyim, iyiyim.
Çok endişelendik senin için, iyi misin?
İyiyim gerçekten.
İç kanama ihtimaline baktılar mı? Bakmışlardır tabii ki, ben de göreyim filmleri.
Endişelenmeyin kızlar, sakin olun. İyiyim ben, gerçekten iyiyim.
Endişelendi kızlar sizin için. Yani iyi misiniz? Geçmiş olsun. Böyle bir yere falan mı çarptınız? Kaza mı yaptınız?
Kasabanın çıkışında bir viraj var. Virajı alamadım ben, direksiyon hakimiyetini kaybettim. Sonra denize uçtuk.
Ne?
Uçtuk derken biri mi vardı yanında?
Anneniz de yanımdaydı.
Hı hı. Ne? Nasıl annem yanındaydı? Annem nerede, iyi mi?
Amca konuşsana. Nerede annem? Ameliyatta mı? Ciddi mi durumu? Söylesene bir şey.
Bulamadılar onu, denizden çıkmadı.
Nasıl bulamadılar ya? Nasıl bulamadılar?
Yok, yok olmaz. Kabus mu bu? Biz daha yeni bulduk annemizi.
Merak etmeyin, daha hiçbir şey belli değil, arıyorlar hala. Ben çok üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm.
Ya kızlar tamam, bir sakin olun. Hemen kötüye gidiyor aklınız. Bak görürsünüz Cahide ablayı bulacaklar. İnanıyorum ben buna.
Evet. Evet, ben de inanıyorum. Bulacaklar tabii ki, başka ne olabilir ki? Birazdan, birazdan birlikte olacağız zaten biz. Hiçbir şey olmayacak. Sakin olun, tamam mı?
Bir dakika, bir dakika. Nerede oldu kaza?
Memur arkadaşlar aşağıda yardımcı olacaklar size. Buyurun.
Tamam amca. Kusura bakma, kalmak isterdik ama yani.
Siz gidin, ben iyiyim.
Çilem hadi.
Gel, gel.
Oh. Ah. Oh. Ah.
Cemal Bey. Cemal Bey ne yapıyorsunuz?
Karışma bana, çıkmam lazım benim.
Cemal Bey lütfen dinlenmeniz lazım ama.
Çıkmam lazım benim acilen.
Cemal Bey.
Avukatım mı? Burada. Oh. Ufuk. Ufuk.
Cemal Bey nereye?
Cemal Bey.
Hocam ben tedavi istemiyorum, gitmem lazım. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol, sağ ol. Oh. Ufuk. Ufuk.
Geldim Cemal Bey.
Ya neredesin ya?
Geldim Cemal.
Ha. Ufuk belki de Cahide kurtulmuştur belki de. Belki de o da yardım bekliyordur, yardım aranıyordur. Kazanın olduğu yerdeki bütün koylara baktırdı. Oraları iyice araştırdı, tamam mı?
Tamam, tamam merak etmeyin Cemal Bey. Siz sakin olun lütfen. O iş bende. Bizzat ben ilgileneceğim o işle, merak etmeyin siz.
Aman.
Var. Müdürlükten gelecekleri karşılayın, tamam mı? Hadi bak.
Tamam. Akif amca. Ne oldu? Buldunuz mu annemi?
Dalgıçlar hala aramaya devam ediyor kızım. Henüz bir şey yok.
Nasıl haber yok ya Akif amca? Öldü mü yani annem? Akif amca ne olur bak sen bana yalan söylemezsin. Bir şey söyle lütfen.
İpekciğim yapma kızım böyle. Biraz sabırlı ol, metin ol. Her şey olur. Umudumuzu kesmememiz lazım yavrum benim. Tamam yavrum.
İpek. İpek güçlü olmaya çalış. Bak bulacaklar anneni, merak etme. Tamam mı?
Kıyıdaki her yere baktınız mı? Yani ne bileyim belki araba düşmeden önce annem çıktı içinden. Olamaz mı? Baktınız mı her yere?
Kızım, anneniz arabanın içindeymiş, kapısı sıkışmış. Cemal Bey'i kurtaran balıkçı anlattı her şeyi.
Amcam mı? Amcam çıkmış ama. Amcam çıkmış arabadan, annem de çıkmıştır belki.
Nerede Deren o zaman? Hı? Nerede?
Deren.
Kenan. Annemi bulamıyorlar.
Tamam, tamam geçti, ağlama. İyi misin sen?
Kızlar bu haldeyken nasıl iyi olabilirim ki?
Mahir ne yaptınız? Bulabildiniz mi bir şey? Ha? Ya bir şey söylesenize, bulamadınız mı? Ya böyle elimiz kolumuz bağlı mı duracağız burada ya?
Şş, İpek. Sakin ol lütfen.
Ya tamam sakin olun, telaş yapmayın. Şu an arıyorlar, bulacaklar, kurtaracaklar onu.
İpek bulacaklar anneni, merak etme.
Teşekkür ederim, sağ ol. Bir haber var mı?
Bir haber yok, bekliyoruz.
Ben de baktırıyorum, belki bir yerde kıyıya çıkmıştır.
Bu durumda her türlü yardıma ihtiyacımız olacak. Teşekkür ederiz.
Estağfurullah, rica ederim.
Siz nereye gidiyordunuz annemle?
O sahilde yürüyüş yapıyormuş. Ben de tesadüfen gördüm, arabaya aldım. Yani.
Çilem?
Çilem iyi misin?
Çilem? Tamam.
İyiyim, iyiyim. Tamam. Sancı girdi. İyiyim şimdi. Bir şeyim yok.
Tamam, çok normal yorgunluktan. Azra sen Çilem'i al eve gidin, yanından da ayrılma, tamam mı?
Hayır, hayır. Burada kalmak istiyorum. Gerçekten.
Hayır, bu kadar ayakta kalmaman lazım zaten. Lütfen.
Tamam hadi gel.
Deren, istemiyorum dedim. Burada kalacağım.
Kızım, burada kalmanızın kimseye bir faydası yok. İpek, hadi al sen kardeşlerini eve gidin kızım. Bir gelişme olursa ben size haber veririm. Hadi yavrum.
Hadi Çilem gel.
Biz niye eve geldik? Niye çıkıp annemi aramıyoruz ya?
Ya eve gelirse? Hem Akif amca demedi mi ben bütün aramaları yaptırıyorum, siz gidin evde bekleyin diye. İpek sakin olmamız lazım. Tamam mı? Hadi gel. Gel oturalım biraz. Hadi.
Tamam.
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 Hiç sarılmadım ben ona. Bir kere bile. Hep ittim. Yanıma bile yaklaşmasına izin vermedim. Ya gerçekten masumsa? Karşısına geçip bir kere bile dinlemedim onu.
Annen gelecek. Tamam mı? Korkma. Kızım annen seni o kadar çok seviyordu ki sana hiç kızmadı bile. Anlamadın mı sahiden? Biz sana bir şey söylediğimiz zaman bile kadın koruyordu, kolluyordu hep seni. İçi titriyordu seni gördüğü zaman. Güçlü olacaksın. Tamam mı?
Güzel anne.